Fardan da anlaşılabileceği gibi yeni MT9'la beraberiz. Buna birisinin Iron Man kaplaması yaparak kullanacağı günleri merakla bekliyorum. Bakalım ilk kim yapacak, ne zaman göreceğiz? Bu çok ilginç olacak. Neyse, yeni far tasarımına geçildi ama eklememiz gereken bir şeyler daha var. Brembo'nun ana silindiri gelmiş vaziyette. Bu değişti. Radyal manyak bir şey. Frenler hala Brembo değil ama olsun, en azından ana silindir değişti. Bu pahalı bir opsiyon bu arada. Onu da belirtmek lazım. Motor sesini daha iyi alabilmeniz için buradan emme sesini duymanı sağlayan amplifikatör delikleri yapmışlar. Çok ilginç. Bunu böyle çok uzun zamandır hiçbir şeyde görmemiştik. Bu güzel bir özellik. 5 inç ekrana geçtiler. Yeni kontrol butonları bak, sinyaller falan hepsi değişmiş burada. Şöyle kontrol ediyorsun falan. Cruise kontrolümüz mevcut. Bunlar önemli, güzel değişiklikler. Bence bir sınıf atlamış gibi gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu far konusu Yamaha'da uzun zamandır tartışılıyor. Sizce güzel mi oldu, iyi mi oldu, nasıl?